Ay, ah koşun. Ah Allah'ım koptum. Ay, oh sonunda geldik. Bacaklarım ağrıdı. Kaçtık değil mi? Kaçtık kaçtık. Allah'ım. Of oy, ben bittim. Ben de bittim. Ah bırak bırak bırak. Ay yani bana hepsini kakaladınız ya. Yazıklar olsun size. Ah. Kötü de verdiniz elime. Ah. Aman Allah'ım oturacağım şuraya. Ay üf, çok yorulduk ya. Üf, nasıl bir şeydir bu böyle? Ah, of arkadaşlar nefes nefese kaldık ya. Ben hiç böyle hayal etmiyordum. Of. Ay şöyle soluklanalım. Ah. Of tamam tamam. Of ne çok koşmuşuz ya. Nere bura? Üf, bilmiyorum da burada duralım bari. Evet güvenli gibi burası. Of yani inanamıyorum. Nerelere geldik nerelere geldik. Of yani. Bir piknik yapmaya geldik. Ne güzel bir kamp yapacaktık. Gidecektik sonra. Kanka. Kanka ama ne yapalım, bir ayı çıkmadığımız kalmıştı. Yakında ayıyı da göreceğiz. Tövbe tövbe. Yani ama yakında ayıyı da göreceğiz. Tövbe tövbe kanka ne diyorsun ya? Tövbe de. Tamam tamam. Allah Allah. Arkadaşlar tam sakin olun Allah Allah. Şimdi şu eşyalarımızı bir dizayn edelim. Az önceki ne oldu hakkında kimse bir şey söylemesin. Çünkü çok korkunç bir şeydi. Ay, ay çok korkunçtu. Evet. Tamam. Evet, evet, evet. Tamam. Konuşmayalım, konuşmayalım onun hakkında. Şimdi eşyalarımı ben yerleştireceğim. Alex kalk oradan. Kalk oradan gerizekalı kalk. Tamam kalkıyorum tövbe yarabbim. Evet eşyalarımı, çantalarımı buraya koyacağım. Bence burası biraz güvende gibi. Şöyle saklıyormuşuzcasına. Aşkım onu da ver. Bunu nereye koyalım? Bence şu kütüğün yanına koy kanka. Tamam oraya koyuyorum. Tamam. Şu piknik şeyini alıyorum. Bunu şuraya koyalım. Bırak koy oraya. Tamam koyuyorum. Sakin ol. Tamam. Çekilin bakalım. Kankacığım sen kütüğü ver bana. Vereyim. Bunu buraya koyalım. Ve tamam. Şimdi bunları çadırlarımızı kuracağız. Esas olan şey burada. Bence onları tam gece yatmadan kuralım. Bence de katılıyorum. Tamam öyle olsun. Tamam bence de öyle olsun. Şimdi bunları nereye koyayım? Şöyle şu köşeye doğru koyayım o zaman. Akşam düzenleriz. Şimdi kim aç? Çok çok. Ben çok açım. Ben de açım. Ben de açım. Ben de açım. Yemek yiyelim. Buraya keşfe çıkmak yok. Çünkü keşfe çıktığımızda Allah yani ne verdiyse oluyor. Gerçekten. O yüzden şimdi buradaki yiyeceklerimizden ve ne oldu aşkım? Ben birazcık yiyecek getirdim. Yani ama pişirmemiz gerekecek. Nasıl pişireceğiz? Bunun için ateş yakmamız lazım. Bravo. Bravo yani hiçbir şey demiyorum.
E kanka ne yapalım Allah Allah. Ateşi nasıl yakacağız kanka? Ateşi nasıl yakacağız? Bu arada sabah olmuş, kusura bakmayın. Buranın akşam olması gerekiyor. Kusura bakmayın lütfen. Kanka Allah Allah, ateşimizi yakmamız lazım. Kanka ne demek ateşi yakmamız lazım ya? Kanka ateşi yakacağız. Onları sonra pişireceğiz. Tamam kızlar tamam, kavga etmeyi bırakın. Ben bir şekilde ateşi yakarım. Tamam. Ben buraya oturuyorum. Siz ateşi yakın, izleriz biz de. Ah, oh ne güzel hayat. Al aşkım. Bakalım nasıl yakacaklar. Merak ediyorum. Bence yakamayacaklar. Bence de yakamayacaklar. Ben de öyle düşünüyorum da hadi bakalım. Oğlum nasıl yakacağız biz Allah aşkına ya? Tüküreyim senin fikrine. Ya yakarız bir şekilde. Şu odunlarla modunlarla bir şeyler yapıp yakacağız şimdi. Üf, öf, öf. Öfle püfle olmuyor Alex'cim öyle, tamam mı? Hadi tamam hadi. Hadi. Tamam. Oğlum kütüğü ver kütüğü. Abi kütük burada. Tamam alıyorum kütüğü. Ne yapıyorsunuz ya? Deli bunlar deli. Bir bok yapamıyorlar. Bence hiçbir şey yapamayacaklar da neyse. Kütük ta karşıda var. Kütüğü getirin önünüze. Hayır biz yapacağız şimdi. Kütüğü. Kütükten alıyoruz, parçalıyoruz burada. Aman çok işe yarıyor. Dur şunu alayım. Bununla daha kolay. Evet canlarım, yarım saattir uğraştıktan sonra sonunda bir şey yakabildiler. Yanına şöyle biraz puf falan koyduk. Mangal ateşini falan, yani şu mangal şeyini falan hazırladık. Bir şekilde biz biraz hallettik. Ama böyle bir yarım saat falan geçmiş olabilir. Kanka ne yarım saati? Bir saat geçti resmen ya. Üf, hala bir de triplere giriyorlar. Manyak bunlar ya. Oo bakın bakın ne güzel yapıyorum. Mis mis. Üf, deli bunlar ya. Şimdi bir de şuraya. Tamam. Şimdi burada mis gibi pişireceğim ben. Var ya ucunuzu yalayacaksınız. Ay manyak. Oğlum oldu mu ki onlar ya? Hemen aldın. Oldu tabii ya. Dur bakayım. Olmamış ya, azıcık daha yap. Üf, iyi be. Burak yardım et la. Tamam edeyim. Ne yapayım? Üfle müfle bir şey yap. Ne yapıyorsunuz ya? Böyle civcilerim eliyle böyle şey hani şey yaparlar ya ızgara birazcık soğusun diye. Eliyle onu yapıyor. Tamam tamam oldu. Tamam alayım. Bakın işte biz yapıyoruz işte. Hadi gelin. Tamam. Hadi bakalım. Şunları da alalım. Bunları da pişirelim. Burak'cığım kayar mısın canım?
Evet, ben şuraya geçeyim. Höş lan, sen oraya geç. Ben şuraya geçeyim. Hatta ben buraya geçeyim. Hatta dur. Böyle geçelim. Alex buraya gelsin. Ben buraya geleyim. Eren buraya gelsin. Sen de buraya gel. Tamam. Mis gibi oturma düzeni yaptık. Aha, evet. Neyse. Şimdi bunları pişirelim. Hadi bakalım. Aşkım versen onu bana. Vereyim. Şunu şuraya koyayım. Kankacığım 2 dakika çekil bakayım. Şimdi bakın. O kadar hava attınız. Ben daha güzel yapacağım sizden. Alex çek lan kafanı. Tamam tamam. Tamam. Bu kekin ne işi var burada? Kim mi aldı keki? Ben aldım. Kankacığım keki ne yaptın? Kanka işte yeriz diye. Tövbe estağfurullah. Neyse tamam. Pişmiştir herhalde, bilmiyorum. Neyse. Kim almak ister dürümleri? Vallahi kanka ben alayım. Tamam ama ben şunu alacağım. Tamam. Ben bunu alayım. Ben valla oradaki balıktan yiyeceğim canım size de. Tamam. Çok güzel koktu. Tamam tamam. Tamam. Geçelim. Şu abi şu balıkları alayım. Hı. Al aşkım. Tamam. Kim istiyordu balık? Ben. Bu balık değil ahtapot da neyse artık. Al bakalım. Aşkım biz beraber yeriz seninle. Tamam. O zaman bu meyve suyu. Meyve suyu içer misin kanka? İçerim kanka. Tamam meyve suyu vereyim de alamıyorum. Heh, al kanka meyve suyu. Sağ ol kanka. Tamam. Ver lan meyve suyumu, ne gözün var. Aşkım pardon. Tövbe yarabbim. Burak sen ne yiyeceksin? <laughs> Burak kaldı. Ben şuradaki meyvelerden yerim ya. Hayır olmaz öyle ya. Yerim. Yok olmaz öyle. Siz ikinize başka bir şey verelim. Bakalım hiçbir şey var mı? Muz bilmem ne var da. Bekleyin ben bulacağım size yemek şimdi. Tamam. Evet Burak sen de aldın. Ay şunu şuraya koyalım. Evet herkes tamam mı? Evet. Harikayız ha. Ortam da mükemmel. O balıkların hepsi de bana kaldı. Alex'e de bir tane hamburger vermişsiniz. Oh tüm balık, tüm ahtapotlar benim artık. Evet kanka tüm ahtapotlar senin. Çok şanslısın. <laughs> Ye kanka ye. Yiyeyim yiyeyim. Çok güzel. Afiyet olsun o zaman. Afiyet olsun. Çok güzel bu arada. Ortam gerçekten çok güzel oldu. Hiç böyle hayal etmiyordum. Ben aslında böyle hayal ediyordum ya. Oradaki o çirkin yaratığı falan görmemiz hep salak saçma şeylerdi bence. Bence de bu arada. Hep böyle ortam lazımdı oldu. Ben şimdi bu ortam için etmez miyim? Ne diyorsun lan?
Hadi gelin size bir tane hikaye anlatayım. Alex Allah aşkına şurada 2 dakika ortamı tadını çıkartıyoruz ya. Bölme sen ya, bölme. Hayır ya, hikayesiz olmaz hiç. Hikaye anlatacağım ben. Üf, öf, öf, ne anlatacağım? Çok güzel bir hikaye, çok ünlü. Öf, boş ver şimdi hikayeyi ya. Hayır anlatacağım, anlatacağım. Anlat bakayım, ne anlatacağım? Şimdi bir tane çocuk varmış, tamam mı? Şimdi annesi gece tam böyle uyurken annesi sesini duymuş. Ne? Tam annesi çağırıyordur. Tam gecenin 3'ünde 4'ünde annesinin ne işi var çocukla? He. Tövbe station, ne alaka ya? Harbi bu arada ya. Boşu boşuna şimdi bizi korkutmaya çalışıyor. Sonra gece uyuyamayalım diye. Değil mi? Değil mi? Yo ne alaka? Aa, hikayesiz olmaz ya. O yüzden anlatıyorum. Size de hiçbir şey... Neyse tamam. Evet devam et. Neyse devam edeyim ben şimdi. Şimdi bakın ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Şimdi o çocuğu gece annesi oğlum oğlum diye çağırdı, tamam mı? Oğlan çocuk. Bunun normali ne? Şimdi çocuğunun diyor ki su getirir misin bana diyor. Tamam normal. Gece gece normal mi? <laughs> Tamam sonra ne oldu? Sonra çocuk gidiyor. Bir bakıyor annesi canavara dönüşmüş. <gasps> Ne? Annesi canavara mı dönüşmüş? O ne lan? Ya öf, boş boş hikayeler anlatıyor ya. Boş verin, dinlemeyin bunu. Hayır bakın böyle annesinin gözleri böyle beyaz olmuş. Yüzü böyle çok çirkin bir şey olmuş. Çocuğun böyle ağzını bir açmış yiyecek. Çocuk sonra bağırıyor, kaçmaya falan çalışıyor. Sonra babası geliyor, yaratığa dönüşüyor. Çocuğu öldürmeye çalışıyor. Üf, sus Allah aşkına Alex ya. Hikayene tüküreyim senin ya. Ya ama çok gerçek bir hikaye bu. İnandık mı şimdi? İnanacaksınız tabii. Çok gerçekti bu. Evet aynen aynen. Çok aynen. Ya hayır hayır ya. İnanın artık, Allah Allah. Ya çocuğun annesi gece gece çocuktan su istedi. Çocuk tam suyu aldı. Suyun da rengi değişti ya. İnanabiliyor musunuz? Sen buna inandın mı? Gerçek diyorum size. Ben bunu filmde gördüm. Altında da gerçek bir hikayeden alınmıştır yazıyordu. Ne? Şaka yapıyorsun. Hayır gerçekten öyle yazıyordu ya. Gerçekten. Ben kendi gözlerimle gördüm. Hatta fotoğraf çektim. Göster lan. Göstereyim. Elinde telefon ve fotoğrafı gösteriyormuş gibi düşünün. Bakın.
Ne? Bakın hatta videosu da var. İzletir. Şaka değil mi? Şaka. Koskoca insanlarız canım. Böyle bir şeye inanmayız. Yani. İnanmayız tabii canım. Niye inanalım ki? Yani. <laughs> Tabii niye inanalım? Yani Allah Allah. Aman kızlar boş verin ya. Çek şundan. Allah Allah, boşu boşuna bizi korkutuyor. Evet. Evet ya, boş boşuna. Şöyle ısıtayım. Boşu boşuna korkutuyor kızlar, boş verin, yiyelim biz. Evet. Çok lezzetli ama. Ahtapot gibisi yok. Oo, hamburgerime bak. Yediniz mi hepsini ya? Yo, ben yemedim daha. Sen hikaye mikaye derken yiyemedin tabi. Yo, yiyorum şimdi bak. Ya düzgün ye bari. Oh, çok güzeldi. Tövbe estağfurullah. Neyse ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani ne yapacağız, böyle boş boş oturmaya devam mı edeceğiz? Yani. Acaba aranızda doymayan var mı? Ben. Doymadın değil mi kanka? Doymadım kanka. İki tanecik ahtapot yedim küçücük. Tam şunlardan yiyebilirsin kanka. İyi, balık mı var orada ya? Neyse tamam. Biraz ısınsın da yiyeyim. Tamam. Valla ben çok güzel doydum. Dürümümü yedim. Valla ben de doydum. Dürümümü yedim. Hamburger bana yetti. Bana da yetti bu arada. Yani belki ben balık malık yerim de bilmiyorum. Alex ya, tüküreyim senin ağzına. Ya ne alaka, Allah Allah, acıkmış olamaz mıyım? Daha yeni yeni yemek yedik, ne acıkacaksın? Olsun. Kocaman hamburger yemiş. Ya Allah Allah ya. Tamam tamam aşkım, sen yersin benimkinden. Yiyeceğim tabii. Yemeyeceğim de ne yapacağım? <gasps> Ateş söndü. Olamaz. Çok acil durum. Üf, aç, söndürem, açın işte ya. Durun durun. Burak hadi hadi yap. Tamam sakin olun ya. Üf, ne yapıyorsunuz ya? Açtık. İşte erkek gücü. Siz anlamazsınız bayanlar. <gasps> Ya ama niye söndü ki bu şimdi ya? Öf, ayıp oluyor ama. Açın şunu, açın. Öf. Öf, hep biz uğraşıyoruz. Ne yapalım, biz açamıyoruz. Oh tamam, açtık. Bir daha şu ağzınızı açarsanız var ya. <laughs> Ay neymiş, erkek gücüymüş, tövbe estağfurullah. <laughs> Siz gülün gülün. Sonra o şey gerçek olursa görürsünüz. Üf, Alex. Hı. Üf, neyse ya, mal zaten bu, konuşmayalım. Duyuyorum ben sizi, duyuyorum. Tövbe yarabbim. Çok lezzetli, çok lezzetli. Ay tövbe estağfurullah ya, bırak şunu. Lan. <laughs> Bırakamıyorum. Üf, ne biçim şeydir bu ya. Üf, neyse. Çok güzeldi. Al Alex, ye. Tamam. Ay şunun ağzını niye kapatmadınız? Evet arkadaşlar. Bitti yemeğimiz de. Ne yapacağız şimdi? Vallahi benim meyve suyum da bitti. Harbi ne yapacağız? Ne yapalım? İşte hikaye anlatalım. Ay Alex artık. Sus sus. Hay hikaye ne senin ya? Ya ama hikaye çok güzel. Ah, tamam tamam, hikaye anlatırız. Tamam. Kankacığım bitirdiysen bitirdim kanka. Şöyle koyayım ben onu. Tamam. Şunu şuraya koyuyorum. Şundan. Bundan bir içecek mi? Yani ben içiyorum ama haberiniz olsun. İç kanka, boş ver. Tamam. Oh çok güzel. Ne var içinde? Çay. Ya keşke ben de içsey. Al iç. Hı, tamam. Tamam, ver bana. Evet tamam. Ay tövbe. Evet şimdi ne yapalım? Biraz atıştırmalık yiyelim mi yoksa? Yok kanka, daha yeni yedik ya, tıka basa doymayalım. Bence de bu arada. Katılıyorum. Şu ışıklarımızı yerleştirelim. Hadi gelin bana kim yardım edecek? Ben. Ben de ederim. Hadi bu sefer de biz izleyelim. Ay, izleyin aman. Evet bakalım. Al bakalım kankacığım. Sen bunu aç. Ben bunu açayım. Bunları da açayım. Bu nasıl açılıyor? Ben bunu açtım. Ay çok güzel oldu. Bunu da açtım. Ay çok tatlı. Evet. Çok tatlı. Evet çok tatlı oldu. Bunu şuraya koyalım bence. Şunu hatta biraz şöyle. Tamam bunu da şu çalının üzerine arkası. Oha arkasında çok güzel oldu bence. Tamam. Bunu şuraya koyalım. Bunu şöyle iyi bence. Bunu da şuraya aydınlatan bir şey olsun. Şöyle. Neyse. Tamam bence güzel oldu. Bence de güzel oldu. Gayet güzel yerleştirdik. Biraz aydınlık geldi. Bence de. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Üf, yesek mi acaba? Tamam yiyelim. Oturun bakalım düzgünce. Tamam şimdi. Ben biraz meyve yiyeceğim. Meyve.
Muz, banana kim istiyor? <laughs> Ben üzüm alacağım. Ben sevmiyorum. Sevmiyor musun? He. Ben ananas iyidir herhalde. Ya olma, bu ne ya? Bana böyle bir şey kaldı. <laughs> Güzel o, güzel. Yiyeyim. Güzel mi? Güzel. Emin misin? Yo. <laughs> Değilim. Üf ya, hep beni kandırıyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Tamam Alex, tamam. Bilmiyorum güzel mi değil mi? Al armut ye sen aşkım. Tamam. Evet. Herkes meyvelerini yesin. Sonra da atıştırmalıklara geçeriz. Evet. Tamam. Yine bak vitamin alıyoruz, sonra zararlı şeyleri alıyoruz. Kanka ne biçim laf ya? İşte önce vitaminler, önce sağlıklı besleniyoruz, sonra zararlı besleniyoruz. İşte ikisini de yapıyoruz. Ne güzel güzel, ne güzel hayat. Evet, çok güzel hayatımız. Az önce gördüğümüz kuru kafayı unuttum. Sus aşkım. Onu biz beynimizden sildik. Niye hatırlatıyorsun? Tamam tamam. Evet ya, Allah Allah. Niye hatırlatıyorsun sen şimdi onu? Şimdi emin misiniz arkadaşlar? Bakın yiyorum. Emin değiliz, yeme. Yiyorum bak. Yiyorum. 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 Yedim. Güzel mi? <gasps> Acı bu. Ne acısı ya? Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Bir şey yapın. Bir şey yapın. Bir şey yapın. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. <laughs> Ne oluyor Alex ya? Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Ya Allah aşkına meyve yedin. Ne ağzın yanıyor? Ağzım yanıyor. <laughs> Ağzım yanıyor. Yardım edin. Yardım edin. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Alex ne yapıyorsun? Ağzım yanıyor. <laughs> Alex, ağzım yanıyor. Alex ne yapıyorsun ya? <laughs> Alex <laughs> tövbe yarabbim. Alex ne oluyor? Ağzım yanıyor. Aşkım al şunu iç. <gasps> İç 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 iç. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. İç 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 iç. Alex tövbe, abartmadın mı? Ağzım yanıyor diyorum. Niye inanmıyorsunuz? Ay, ay çok şükür. Ah. Ne bakıyorsunuz ya? Ağzım yandı. Ne biçim meyve o? Yani Alex çok tebrik ediyorum. Çok ani tepki vermedin mi? Yo, çok acıydı. Tamam tamam, aynen kardeşim, sen doğru diyorsun. Üf, neyse arkadaşlar, abartmayın ya. Harbi bu arada hızlıca yiyelim bitirelim. Aynen bence de. Ya ben bunu almıyorum. Eren alsam. Ya ben niye bunu alıyorum? Güzel o, güzel. Aynen aynen. Aynen çok güzel. Ya aşkım güzel o. Ah, inanmıyorsanız inanmayın. Al kanka sen bunu.
Hatta şunu da al. İki şeker senin olsun. Biz büyük lollipoplar alacağız çünkü. Evet tabii ki her zaman. Alex'cim belki sana tatlı gelir. Al bunu al. Ay tamam. Üf, tatlı verin azıcık ya. Üf, ağzım yandı. <laughs> Tamam tamam. Al aşkım bu senin olsun. Al Burak bu da senin. Tamam ver. Tamam. Evet şimdi çok güzel bir atıştırmalık günü oldu. Çok güzel. Of ya iyi ki gelmişiz bu arada. Bence de bu arada iyi ki gelmişiz. Ay ay ateşimiz yine... Açıl lan. <laughs> Ya yeter ama artık ya şekerim niye bunun içine düşüyor? Çok güzel. Yiyememişim. Ya ben bu şekeri yemiyorum. Alex ye işte düzgünce. Ya yiyemiyorum. Hı, tamam yedim. Hepiniz bir garipsiniz ama en azından. En azından beraberiz yani. Ben şurada yiyeyim. Evet en azından beraberiz. Hepimiz garibiz. Biraz öyle oluyor. Evet ama ne yapalım. Evet şimdi asıl esas bölüme geliyoruz. Evet benim en sevdiğim alan bu. Herkese var değil mi? Var var. Hatta arttı bile. Harika şimdi bunları ah çok güzel yiyeceğiz. Canım bile çekti. Hemen hemen hemen. Çok güzel oluyor. Şöyle. Çok güzel oluyor gerçekten. Evet. Ben size hikaye anlatayım mı? Ay hala hikaye diyor ya. Çatlayacağım yemin ederim. Anlat Alex anlat. Evet şimdi ikinci hikayeye geçiyoruz. İki tane çocuk varmış. Ay senin çocuğun. İki tane çocuk varmış. Bizim çocuklarımız aşkım tamam mı? Aşkım tövbe de senin anlattığın hikayelerle bizim çocuklarımız uymuyor. Neyse tamam. İki tane çocuk varmış. Bir gün bizim gibi kampa gelmişler. Sonra kampta bir anda karşılarına bir ayı çıkmış. Çocuklar ilk başta çok korkmuş ama sonra ayıyla arkadaş olmuşlar. Ayıyla arkadaş mı olmuşlar? Evet. No, ne normal olmayan ne yani? Ayıyla nasıl arkadaş olabiliyorlar? İşte orayı ben de bilmiyorum. Ayıyla arkadaş oldular. Ayıyla konuştular. Ayı onlarla konuşabiliyor. Hani ama sadece wow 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 diye konuşuyor. Tamam. Boş verin siz bunu dinlemeyin ya. Ne dinliyorsunuz? Neyse merak ettim. Sonra çocuklar normalde oraya helikopterle gelmiş. Düşmüşler oraya. Sonra işte çocukların anne babaları geliyor. Çocukları alıyorlar. Sonra ayı da ormanda kalıyor. Tamam bizim şu an bununla ne alakamız var? Öyle kamp geldi aklıma. Onu anlatayım dedim Allah Allah. Anlatmayacağım hikaye falan. Tamam Alex tamam tamam. Tamam hep sen haklısın kardeşim.
Çok güzel. Bence de. Hayatımda yediğim en güzel şey oldu bu. En güzel aktivite bence. Evet. Bence arkadaşlar yavaştan yatmak için hazırlanalım. Çünkü gerçekten saat geç oldu. Yarın sabah da erkenden kalkıp gideriz zaten. Bence de katılıyorum. Hemen buraları toparlayalım. Şu ateşi Eren sen söndürürsün zaten, sönüp duruyor. Bunları söndürelim falan. Sonra kamp eşyalarımızı kuralım. Sonra yatalım bence çok geç olmadan. Bence de. Katılıyorum. Öyle yapalım. Tamam. Hadi beyler. Evet, bekleyelim bu. Evet kurdunuz mu? Evet kurduk, çok güzel oldu. Bence de kızlar güzel olmuş. Hemen hızlıca üzerlerimizi değiştirelim bence. Yavaştan hazırlanalım. Bence de. Hemen hızlıca giyinelim. Şu ana evin anahtarı da varmış buralarda. Kankacığım ben sana pek pijama getiremedim ama istersen sen bunu giy. Tamam. Şu çadırın içinde giyip geliyorum ben. Tamam. Canım şu an çadırın içine girmiş gibi düşünelim. Evet ballarım, biz şu an hazırlandık ekipçe. Evet hazırlandık. <laughs> Çok güzel olduk bence. Bence de. Bence de çok güzel olduk. Şu an ekipçe hazırlandık ve yatmaya hazırız yani. Bu şekilde yani ton şeyde yapmış oldum ton kapatmayı. Şimdi biz beraber hepimiz beraber yatacağız yani başka bir şey yapmayacağız. Çünkü yani başka ne yapabiliriz ki? Bence her şeyi yaptık. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Evet çok teşekkür ederiz. Biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım. O zaman biz şimdi yatalım. Hadi bakalım kızlar. Burada kamera şarjı nasıl bitmedi ben anlamadım. Kameranın şarjı azdı ama bitmedi yani. İyi, iyi ki. İyi ki. Hadi yatalım bence. Yatalım hadi. İyi geceler. Allah rahatlık versin. Amin size de. Hadi, hadi aşkım gel. Tamam. Hadi yatalım. İyi geceler. Canlarım iki kişilik değil çadırlar. O yüzden iki kişi birlikte böyle yatıyor gibi düşünelim. Hadi bakalım yatalım. Evet. Görüşürüz.